Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bu arada kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Bugünkü oyunumuz Sipagil Forge. Onu oynayacağız. Gördüğünüz gibi girdik. Bu arada buradan kuzenlerime selam gönderiyorum. Onlar da videomu beğensinler. Efe, Salih, Aras, Havalina selam gönderiyorum onlara. Oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Burada karakterlerimiz var. Teröristlerle askerlerimiz. Ben bunu seçiyorum. Black Alpa'yı. Yani siyah Alpa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pascal'ı öldürdük arkadaşlar. Bu neden söylemiyor? Gördüğünüz gibi ölmüyor arkadaşlar. Herhalde yakından vurmamız gerek. Ben deniyorum. Ama olmuyor.